Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlere akrep burçları için Ekim ayının on beş ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım. Aşkta, işte, sağlıkta neler var? Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum akrep burçları. Evet, ben de akrep burcuyum arkadaşlar. Kendim için de niyet aldım. Bakalım neler bekliyor bizi bu hafta. Şimdi sevdiğin insan sana doğru bir yöneliyor. Yani e, küs olduğun, görüşmediğin, aklında birisi varsa arkadaşım, bu kişiden bir haber alabilirsin bu hafta içerisinde ya da sonuna doğru. E, seni düşünüyor bu insan. Farklı farklı e, durumlarda gözüküyorsunuz. Hayat akışınız farklı farklı. Yani bir şeyler değişmiş hayatınızda. E, ne kadar bu insanı isteseniz de kalbinizde kırgınlık var. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama bu insan size dönüş yapacakmış. Geçmişten birisi. Devam edelim. Sen gözyaşı dökmüşsün. Bak fincanın dışına dümdüz çizgi gözyaşıdır arkadaşlar. Bir de bir yere gitme düşüncem var. İkilem yapıyorsun. Yani gideyim mi gitmeyeyim mi gibi. Sağlık açısından önemli bir haftadan geçiyorsun. Ufak bir şey geçireceksin sanki, bilmiyorum. Diz kapağıyla alakalı olabilir, ayak altı olabilir. Topuk dikeni mi var arkadaşlar bazılarınızda? Bununla alakalı sıkıntı yaşayanlarınız var. Ya da tedavi mi görüyorsun? Ee, dikkat etmen lazım bu konuda. Eklem ağrıların olabilir bu sıralar. Bir de dinlenmeye çok ihtiyacın var. Akrep Burcu çok yorgun gözüküyorsun. Ama bu hafta şöyle bir hafta. İş konusunda aşırı böyle nasıl desem şanslısın. Hiç ummadığın yerden güzel haberlerin gelebilir. İş anlamında bir yere haber bıraktıysan sonucunu alabilirsin. Güzel olacak ama sen bir anda böyle çağrılabilirsin. İşbaşı yapanlarınız bir anda olacak gibi. Ama senin şu sıralar böyle bir bir şeyleri gizemli tutman lazım. Yani insanlar etrafında seni çok merak ediyor gözüküyor. Görüşmediğin birileri var gibi. İletişimi kestiğin birileri var gibi. Bunlar e, akraba çevrenden ya da işte evliysen eşinin tarafından bile olabilir bak. Yani burada bazı insanlara sen mesafe koymuşsun Akrep Burcu ve bu kişilerle görüşmek istemiyorsun. E, sınır çizmişsin. Senin hayatından çıkarttıkların olmuş sanki ve çok sabitsin. Rahatladığını göreceksin. Bu kararda doğru karar verdiğini göreceksin. Yani böyle yaptıysan doğru adımlar atmışsın arkadaşım. Çünkü çoktan beri sabretmişsin, çekmişsin, bir şeyleri içine atmışsın. Artık tahammülün yok gözüküyor. Akrep Burcu, senin kalbini kim kırdıysa bak, geçmiş konular, geçmiş ilişki durumlarınız.
Bitti dediğim bir şeyde bir adım alabilirsin. Birisi sana bir yakınlık gösterebilir. Bakımın başından bu yana adım işaretleri çok çıkıyor bakımda. Bu hatta küs olduğum bir arkadaşım varsa bu da olabilir. Ee, bir pişmanlık enerjisi var bakımda. Ee, sana adım atılabilir arkadaşım. Gönlün alınmak istenebilir. Biraz gizemli ol. Özellikle e, bu hafta çok gizemli olman gerekiyor sanki. Hani nasıl desem, e, kimse ne yapacağını kestiremesin arkadaşım. E, önceden e, ön yargılı olmamaya da bu hafta dikkat et. Hani geçmişte bir şeyler yaşamışsındır ama yeni tanıştığın insanlara bunu şey yapma, yani yansıtma. Tanıya tanıya sen e, insanları ya hayatına alırsın ya almazsın. Bir keskinlik var sende çünkü artık değişmişsin. Güven kolay kolay oluşmayabilir sende. E, hemen böyle kapılmayabilirsin çünkü tecrübe edinmişsin sanki Akrep Burcu. Bu da çok iyi olmuş senin için. Yüksek bir yerde görüyorum ben seni. Kariyerinde oldukça başarılı olacaksın, ilerleyeceksin. Yeni işe girenleriniz, girenleriniz olmuş olabilir. Burada da ilerleyeceğini görüyorum. Bir alışma sürecin olabilir. Ee, ama sen mücadeleci bir insansın. Bu sıralar çok mücadele edeceksin. Neyle uğraşıyorsan, e, yani bu ne olabilir? Uğraştığın konu işinle alakalı. Ne iş yapıyorsan buralarla alakalı sevineceksin arkadaşım. Öne çıkacaksın. Başarı seninle gözüküyor ve kazancını arttıracaksın. Para konularında oldukça bu hafta iyi olacaksın. Zordaysan da birilerinin desteğini de görebilirsin. Senin elin açık olacak bu hafta. Ee, birilerine bir yardım edeceksin ama bunlar böyle normal birileri değil. Yani hani senin sevdiğin birileri olabilir. Cömertsin yani, elin açık, bazı kişilere destek olacaksın sanki. Ufak ufak destekler bile olsa bunlar sana kat kat geri gelecek. Gönlünden ne veriyorsan fazlası geri gelecek sana. İyi niyetini asla bu hafta bozmamalısın. Ee, şimdi ahtapot çıkmış ama küçük böyle bir etrafına dikkat et uyarısı yapıyor sana. Yani e, göremediğini görmüşsündür sen aslında, tecrübe edinmişsin de ama yine de kaldıysa yanlış bir insan etrafında kesinlikle bunu da e, üzerinden atacaksın. Bu kişiyi de üzerinden atacaksın. E, sen bu sıralar sert olmuş olabilirsin. Birilerinin e, birilerini kırmış bile olabilirsin ama hak edenleri kırmışsındır. Bu sıralar gerçekten çok keskinsin Akrep Burcu ve böyle devam et. Sanki hani diyorlar ya Akrep Burcu küllerinden doğar diye, yeni bir doğum gibi sanki böyle yeniden bir hayatına can kan geliyor arkadaşım. E, kendini daha iyi hissedeceksin.
Demek ki e, nankörleri attın, hayatından çıkarttın ya da o evredesin, çıkartıyorsun. Çok üzülmüşsün ama geçmiş konular seni çok yıpratmış. Evet, çoktan beri çektik arkadaşlar. E, ailesel konularda olsun, çoluk çocuk mevzularında olsun çekenleriniz olmuş. Fakat artık hasat toplama zamanı. Arınıyorsun ve daha iyi insanların gelmesi gözüküyor. Hayatına daha iyi insanlar girecek. Evli olanlarda e, beraberliğiniz kuvvetlenecek. Sorunlar yaşanmış olabilir. Bir sıkıntılar olabilir. Soğukluk enerjisi yaşanmış olabilir. Ama toparlanma diyor. Yani birbirinize daha çok kenetleneceğiniz bir zamandan geçiyorsunuz. E, bu sıralar böyle paylaşımlarınız çok güzel olacak. Eş, eş de böyle beraberliklerde, evli olanlarda ya da bekarsan da aklındaki kişiyle güzel bir döneme girebilirsin arkadaşım. Tez canlı olma, sadece ani kararlar alma. Hani böyle sinirle oturup zararla kalkmayasın arkadaşım. Ee, sakin kal sadece. Olaylar olduğunda bir şeyler sana yansırsa bak. Sana yansımayan hiçbir şeyin içinde olmamalısın Akrep Burcu. Çünkü ağır cevap verebilirsin. Sinirli e, olabilirsin. Çünkü tahammülün yok bazı kişilere. Nankörlüklere asla tahammülün yok. İyilik yaparsın yaparsın. Birileri bunu görmeyip nankörlük yaparsa sana affın olmayabilir. Engel bile atabilirsin bu sıralar. Hiç ummadığın kişiler e, tarafından engellenebilir. Senin tarafından. Ya bunu yaşadın ya da yaşayabilirsin. Hani sen engel atabilirsin. Onu demek istiyorum. Artık çünkü değişti diyorsun. Yani ben niye sabrediyorum? Yani sabretmeyeceksin. Birisi mi yoruyor seni? Hayatından çıkaracaksın, eleyeceksin ya da mesafe koyacaksın. Bir şeyler var sende çünkü çok güçlüsün. Ee, yeni bir insan hayatına girdiyse ilerleyeceksin. Ama e, eskiden birisi sana adım atarsa eskilerden birisi pek güvenemeyebilirsin, bir şans vermeyebilirsin ama şans vereceğim ben ille de diyorsan beni dinleyen arkadaşım son bir şans olabilir. Çünkü çünkü tekrar tekrar kırıldığın şeylere artık izin vermeyebilirsin. Tahammülün yok. Demek ki çok çektin ya da bir şeylere çok sabrettin. Artık değişiyorsun, yani değişmişsin. Bir telefon alacaksın, bir bayan seni arayacak. Pek karışmak istemeyeceksin. Bu telefondan ne konuşmalar varsa oralı olmayacaksın. Ya da bir sınır koyacaksın. Diyeceksin ben istemiyorum ya da bilmiyorum. Demek ki kırgın olduğun birileriyle alakalı bir insan seni arayacak. Onlarla alakalı sana bir haber verecek. Sen oralı olmayacaksın. Yani ya da duymak istemiyorum diyeceksin. Net ve kararlısın.
Evet, bir işle alakalı bir e, durumda sevineceksin. Bir beklentin, bir haber bekliyorsan çok güzel bir haber gelebilir. Bu hafta böyle nasıl desem e, işine odaklı olacaksın. Neyle uğraşıyorsan e, ona kendini vereceksin. Yani işin iş odaklı olacaksın. Kiminizin de sağlık açısından bir tedavi göreceğini görüyorum. Artık e, nerede bir sıkıntın varsa arkadaşım doktora gideceksin, bir kararlı olacaksın. Çoktan beri ertelediğin konularda e, kendine bakım yapacaksın. Hani bir yerinde bir rahatsızlığın vardır, ihmal etmişsindir, gözükmemişsindir, gitmemişsindir. Artık bunların üstünde duracaksın. Yani kendine dikkat edeceksin. Ee, böyle nasıl desem bir şeyleri düzenli yapmaya çalışıyorsun. Kendinle alakalı düzen veremiyorsun. Belki spora başladın, düzen veremiyorsun. Belki hmm, diyete başladın, düzen veremiyorsun. Bir kararlı olmaya çalışacaksın, azimli olacaksın. Ama bunun için önce bir kafanda her şey olup bitmesi gerekiyor. Kendini hazır hissetmiyorsun bazen ve kararlar alıyorsun. Sen bir şey istedin mi yaparsın Akrep Burcu. İstemediğin zaman kendin bile e, engel olamazsın yani hani bir şeyleri düzeltmeye. Kendin iste. Yani bir şey istedin mi yapacaksın. Kararlı olmalısın. Yani e, birilerinden etkileneceksin bu sıralar. Böyle sezgisel güçlerinde çok açık olacak. Birilerinden etkileneceksin derken bir şeylere merak sarabilirsin. Sosyal medyada yani bir şeyleri takip edebilirsin. Yani merakın artabilir. Değişik değişik şeylere merakın artabilir. Bir de giyim, böyle giyim, bu sıralar bir şey almak isteyeceksin. Değişim de gözüküyor sende. Ee, yüzünle alakalı bir düşüncen olabilir. Kendine bir şeyler yaptırmak isteyebilirsin. Ertelediğin ne varsa dedik yani sağlık açısından da olabilir, bakım açısından da olabilir arkadaşım. Bu hafta güzel bir hafta, bunu değerlendir. Güzel de fırsatlar çıkabilir sana. İşte ve aşkta gözüküyor. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.